Evet, bültene başlarken ilk durağımız maske ve mesafe şartının getirildiği İstiklal Caddesi olacak. NTV ekibinden Deniz Tüysüz aslında o noktada ve bizi bekliyor. Bu karar neden alındı ve şu anda meydanda durum ne? Son durumu Deniz Tüysüz aktaracak. Deniz.
Berfu, bu karar neden alındı? Birkaç gün önce bir fotoğraf yansımıştı özellikle sosyal medya hesaplarından ve Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bir fotoğraf paylaşmıştı sosyal medya hesaplarından. Hayli kalabalık bir İstiklal Caddesi görüntüsü vardı bu fotoğrafta. İşte bundan sonra Beyoğlu Kaymakamlığı bir karar aldı bugün sabah saatlerinde. İstiklal Caddesi'nde ve Taksim Meydanı'nda bir kere 3 metre kuralına kesinlikle uyulması gerekiyor. İkincisi maske takılması gerekiyor. İşte bu kurallara uyulmayanlara ceza kesiliyor. Peki Beyoğlu Belediyesi ne yaptı? İstiklal Caddesi'nin girişinde ve çıkışında standlar kuruldu. İlk etapta İstiklal Caddesi'ne girenler burada ellerini dezenfekte edebiliyorlar. Görevliler ellerine dezenfekte ilacı sıkıyor. Daha sonrasında ise herkese maske dağıtılıyor bu şekilde. Bu maskeleri taktıktan sonra ancak girebiliyorsunuz. Ve bir noktada da ateş ölçümü gerçekleştiriliyor. Ateş ölçümünün gerçekleştirdiği noktada şurası. İşte buraya gelenlerin önce eller dezenfekte ediliyor, sonra maske dağıtılıyor ve ateş ölçümü yapılıyor. Ateş alnından ölçülüyor. 36.2. Eğer 37,5'u ateşiniz geçerse İstiklal Caddesi'ne alınmıyorsunuz. İşte böyle bir tedbir alınmış durumda İstiklal Caddesi'nde. Ancak şunu söyleyelim, geçtiğimiz günlerde ki kalabalığın şu anda İstiklal Caddesi'nde olmadığını söyleyebiliriz. Sabah saatlerinden bu yana da İstiklal Caddesi'nde kontroller devam ediyordu. Özellikle polis ekipleri zaten polis otolarından sürekli anonslar ediyor. İşte polis ekipleri burada yürüyerek de kontrollerini yapıyor. Ceza kestikleri vatandaşlar oldu. Şimdi o haberi izleyelim.
Evet.